Toplamda seksen üç bin metrekarelik alanda Karadeniz'i, denizimizi şehir merkeziyle buluşturan çok önemli bir projeyi, kentsel dönüşüm, tarihi yenileme, kent meydanı projesini hayata geçiriyoruz. Ve bu çerçevede bu seksen üç bin metrekarelik alan içerisinde eski Ordu Stadımızın, e, bulunduğu, yine kaymakamlık, askerlik şubemizin bulunduğu alanda tarihi ve tescilli binaları gün yüzüne çıkaracak ve bu alanın altında toplamda yedi yüz elli araçlık kapalı otoparkıyla şehrin içindeki trafik problemini, otopark problemini tamamen çözecek, e, bir projeyi hayata geçiriyoruz. Millet Bahçesi projesini kent meydanıyla, tarihi binaların restorasyonuyla, altındaki otoparkıyla, yürüyüş yoluyla, bisiklet yoluyla bu projeyi gerçekleştiriyor olacağız. Şehir içerisinde herkesin yürüme mesafesinde ulaşabileceği, aynı zamanda buradan sahile ve sahildeki meydana bağlantısını yapacak yürüyüş yollarıyla hakikaten örnek, belki ordumuzun gelecek elli yılına, e, damga vuracak projeyi de hep birlikte gerçekleştiriyor olacağız. Çok önemsiyoruz. E, bu konuda da hakikaten heyecanlıyız.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol anneciğim.
Var mı bir isteğin?
Canınızın sağlığı. Allah yollarınızı açık etsin. Yollarımızı yani.
Eyvallah. Hep beraber.
Ya siz bize, biz size.
Hep beraber. Allah razı olsun. Allah kolaylık versin. Hayırlı işler.
Biz bir beraber oldukça Allah'ın izniyle bizi kimse yıkamaz. Bir kardeşiniz olarak, bir Çevre Şehircilik Bakanı olarak şunu iyi bilin ki tüm şehirlerimizin olduğu gibi ordumuzun da hizmetkarıyız. İnşallah bütün şehirlere örnek olacak bir adımı atıyoruz. Yeni meydanınız, Millet Kıraathaneniz, Millet Kütüphaneniz, Şehir Kütüphaneniz şimdiden ordumuza hayırlı uğurlu olsun.